Herkese selamlar. Bugün 25 Haziran Çarşamba, öğlen 13.30'da su elementinin öncü nitelikteki burcu olan Yengeç Burcu'nun 3 derecesinde önemli bir yeni ayımız doğdu. Jüpiter'le kavuşumda, Mars'la uyumlu sekstil açıda gerçekleşti yeni ayımız. Kolektif gezegenler Satürn'le ve Neptün'le kare zorlayıcı açıda bir yeni ay sürecindeyiz. 14 gün boyunca etkili. Dolayısıyla kolektif dünya genelini ilgilendiren etkiler barındırıyor. Önemli bir yeni ay. Olumluyu ve olumsuzu büyütecektir Jüpiter. Jüpiter'le kavuşumda ve Jüpiter yanık maalesef yeni ay haritasına baktığımızda. Açıları da kare olduğu için dünya genelinde savaşlarla ilgili şaibeli, kararsız, belirsiz durumlar olabilir. Dünya liderlerinin belirsiz açıklamaları, ekonomide dengesizlikler, tutarsızlıklar, fiyatlarda tutarsızlıklar olabilir dünya geneli açısından. Zehirli gazlarla, nükleerle ilgili, ülkelerin sınırlarıyla ilgili, sınır güvenliği, halkın güvenliğiyle ilgili gündemler oluşabilir 14 günlük süre boyunca. Kişisel hayatlarımızdaysa önümüze çıkan şansların, fırsatların, büyüme gelişme imkanlarının gerçek ve güvenilir olduğuna dikkat edelim. Boyumuzu aşmayacağına önem verelim. Aşıp aşmayacağı konusunda düşünmek lazım. Satürn'ün ve Neptün'ün sert açılarından dolayı yangınlara, kazalara karşı dikkatli olalım. Malum Satürn ve Neptün ateş elementinde savaşlarla ilgili maalesef acımasızlıklar olabilir. Yine de kişisel hayatlarımızda özellikle akreplere, yengeçlere ve balıklara, su elementi burçlara özellikle yengeç yeni ayı iyi gelecektir. Ev, aile, yuva konuları, emlak konuları, ev alım, alım satımı ve duygusal konular ön plana çıkıyor. Annelik, hamilelik, anaçlık, sevdiklerimizi, ailemizi koruma, kollama konuları ön plana çıkacaktır. Türkiye açısından önemli bir yeni ay. Birinci evimizde yükselen derecemize yakın gerçekleşti. Kadersel gelişmeler olabilir.